Ameliyat günü hastalarımızı genellikle sabah saatlerinde ameliyat alıyorum. Bir gün önce bir kan sulandırıcı iğne yaparak. Ameliyat yaklaşık olarak bir sleeve gastrectomy yapıyorsak 1 saat, Roux-en-Y gastric bypass ya da mini gastric bypass yapıyorsak 1,5 saat ama revizyon yapıyorsak bazen 2 saati bulabiliyor. Sürenin ameliyatın ciddiyetiyle ilgili bir orantısı yok. Çok soruluyor bana ameliyat ne kadar sürer diye. Peki bu ameliyatlarda komplikasyon olmasını önlemek için neler yapıyoruz? Bir defa düşük basınçta çalışıyoruz. O ne demek? Bildiğiniz gibi laparoskopide karın içerisine karbondioksit gazı verilip bir alan yaratıyoruz. Mümkün olduğunca bu basıncı 12-10 etmeye çalışıyoruz. Onun altına düştüğümüz zamanlar da oluyor ama asla 12'nin üzerine çıkmıyorum. Bu basıncın artması demek ameliyat sonrası diyaframın yukarı daha fazla kalkmasına bağlı akciğer komplikasyonları ve bazı ağrıların artış göstermesi gibi sorunlara yol açtığını biliyoruz. Ameliyat tekniğimizde neler var? Bir defa stapler dediğimiz zımbalarla kestikten sonra çok sorulan bir soru. Oradaki titanyum klipsler vücutta kalıyor. Titanyumlar çok güvenilir. Yıllardır kullanıyoruz. Yaklaşık tarihçesi 50 yıla dayanıyor titanyum vücutta kullanılması. Tabii ki titanyumlar vücutta non-alerjik, yani vücuda bir şekilde yabancı cisim olarak görülmüyor. Ayrıca MR vesaire uçaklarda güvenlik kontrolünden geçerken de bir sorun yaratmıyor. O da çok sık soruluyor. Diğer bir nokta, bu stapler tekniğinden sonra da biz tekrardan bütün hattı omentum dediğimiz yağlı noktaya ve en tepe kaçak noktasında içeri gömerek dikiyoruz. Bu şekilde kanamanın ve kaçakların önüne geçtiğimizi düşünüyoruz ki buna bağlı serimizde herhangi bir ölüm ve uzun komplikasyonlu hayatı tehdit eden bir problem yaşamadık. Tabii ki burada kaçaklar çok sık sorulduğu için anlatıyorum. Ameliyat sonrası veya ameliyat sırasında tespit edilmesi mümkün olmayan konulardır. Elbette bazı testler, örneğin metilen mavisi testi dediğimiz bir boya vererek ya da ameliyat sonrası film çekilerek bize kaçak testi olarak sunulabiliyor. Ama bunların kaçağı göstermesi ve önlemesi anlamlı değil. Buna rağmen yine kaçak olabilir. O yüzden biz artık bu testleri kullanmıyoruz. Çünkü bunlar hastaya örneğin ilaçlı film dediğimiz ürografini verdiğimizde son derece iritan ve radyasyon oluyor hastalarımız. Ayrıca tekrar etmem gerekirse çok ciddi bir kaçak sorunumuz olmadığı için bu filmleri artık çekmiyoruz. Diğer bir nokta çok sorulan, ameliyatlarda diren kullanıyor musunuz? Artık son 2 senedir diren kullanmıyoruz. Hangi vakalarda diren kullanıyoruz? Diren nedir? Karında biriken kanın dışarı alınmasını, bazen doktorlar bunu da düşünüyor. İşte kaçak olursa erken dönemde göreyim diye, işte metilen mavisi testi, hani içtiğimiz sıvı direnden geliyorsa dışarı çıkıyor demektir. O açıdan taktıklarını düşünüyorum. Ama bunların da hiçbir faydası olmadığı gibi herhangi bir kaçağı göstermiyor ve bir kanamayı da önlemiyor. Tek faydası erken kanama durumunda bir belirteç olabiliyor direne çok fazla kan geldiğinde. Biz sadece tansiyonu çok yüksek olan hastalara diren takıyorum. Çünkü orada kanama riski birazcık fazla oluyor.
Minimal bir kanama olsa bile dışarı gelsin istiyorum. Çünkü tansiyon yüksek olduğu zaman damarları zorlayan bir basınç oluşuyor ve bir sızıntı şeklinde kanama olabiliyor ki obez hastaların önemli bir kısmı tansiyon. Ameliyat sonrası hastalarımız dinlenme odasında bir saat dinlendikten sonra odalarına alınıyorlar. İlk gün herhangi bir beslenme yok. Danışanlardan rica ettiğim nokta ameliyata bir kişi refakatçi olarak gelinmesi. Çünkü ameliyat sonrası dönemde ameliyattan çıkan kişi anestezinin etkisiyle dışarıya karşı çok afekti var ama efekti olmuyor. Bir faydası da yok. Ülkemizde çok yaygın bir şey. Ameliyat günü bütün ailenin gelmesi ya da eşin, dostun, akrabanın haberdar edilerek o bir herhalde bir güvenlik, rahatlık sağlıyor ama bize hiçbir faydası olmadığı ve hastaya da hiçbir faydası olmadığını, özellikle Covid ve bulaşıcı hastalıklar açısından da bir risk taşıdığını hatırlatmak isterim. Ameliyatla ilgili en büyük endişe hastamız uyanacak. Uyanacak. Daha uyanmayan bir hasta olmaz. Onu söyleyeyim. Uyanmama diye de bir problem olmaz. Genel olarak anesteziye bağlı komplikasyonlar günümüzde son derece azdır. Bunu daha önceki videolarımızda da anlattım. Lütfen bu konudaki videolarımıza bakınız. Ameliyat sonrası ağrı durumuna gelince ilk gün ağrı kesiciler yapıyoruz. İkinci gün, ertesi gün son derece az ihtiyaç oluyor. Bulantı, kusma bizim bütün mideyi tekrardan eski şekline getirmemiz, darlık yapmamamız ve ödemi önleyici bazı ilaçlar kullanmamız nedeniyle genellikle çok nadir rastladığımız bir durum. Bazen ikinci gün, üçüncü gün dahi bulantısı olan hastalar olsa da bunlar geçici oluyor. Sonuçta hiçbir bulantı kusması olan hastamız kalmıyor. Bunlar zaten bir komplikasyon ifade eder. Yani hastaların ameliyat sonrası kusmaması gerekir. Diğer önemli bir nokta ameliyat öncesi bizim endoskopide yahut da hastanın anamnezinde PPI yani reflüsü varsa ve gerçekten endoskopisinde de reflüye ait izler varsa reflüyü önleyici girişimler yapıyoruz. Burası diyafragmanın onarılması şeklinde de olabiliyor, bir sargı şeklinde de olabiliyor ki ameliyat sonrası hastalarımızın reflüsü artmasın diye. Çünkü tüp mide sonrası hastalarımızda reflü sıklığı artabiliyor. Bununla ilgili videolarımızda lütfen seyretmenizi öneriyorum. Yani reflü önleyici ameliyatlarımızı ve reflüsü olan obezite hastalara yaptığımız teknikleri daha önceki videolarımızda incelemenizi öneriyorum. Bu konuda yaptığımız yayın uluslararası bilimsel arenada da çok söz ettiriyor kendisinden. O nedenle bu konuda reflüsü olan hastaların özellikle daha önceki videolara bakmasını istiyorum. Ameliyat sürecinde genellikle hastaların sorduğu soru işe ne zaman başlayabilirim? İşe eğer masa başı işinizse 3. gün başlayabilirsiniz. Zaten ikinci gün hastalarımız bilgisayara girebiliyorlar. Diyet ve daha sonraki bizim takip, rehabilitasyon ve holistik terapi dediğimiz kapalı grup tedavilerimiz, aylık destek toplantılarımız bu videodan sonraki bölümlerin konusu oluyor. Takipte kalmanızı öneriyorum. Eğer obezite cerrahisini düşünüyorsanız. Görüşmek üzere.